Mesela ateistsiniz, mitolojiyi inceleyin. Dinlere inanmıyor musunuz? Mitoloji, mitolojiye de mi inanmıyorsunuz? İlla elle tutup gözle görmek mi istiyorsun? O zaman arkeolojiye inan. Bu arkeolojik, bak ben size fiziki kanıtlar sunuyorum.
Evet.
Tablet sunuyorum. Hikaye sunuyorum. Burada semboller sunuyorum. Bütün dünyada aynı semboller. İşte bunları ancak seminerlerde, görsellerle anlatmam lazım. Tüm bunların bir tesadüf olması, evrimle maymunla alakasının olması imkansız. İmkansız yani. Ama bunu sadece tesadüf olarak açıklamaya çalışıyorum.
Arada o kadar zaman dilimleri olmasına rağmen aynı şeylerin kesişmesi değil mi? Farklı dönemlerde.
Ve onu açıklasın bana.
Evet.
Ben yanılıyorsam, yani bu yanlışsa doğrusu ne arkadaş? Doğrusu ne? Çıkıp bana muzlan maymundan gelmesinler yani. Çünkü Ramayana'da gökyüzünde savaşan tanrılardan sonra da yine güneşin bir milyon katı diyor, parlaklık oldu diyor. Ovalar eridi bilmem. Nükleer bombalardan bahsediliyor. on iki bin yıl önce gökyüzünde yapılan savaştan. Muz ağacının tepesinden bahsetmiyor. Ya bunları artık yeter yani. Yeter ya, oyalamayın insanları. Ama işi o. Bakın örtbas bilim insanı bunlar. Şeytani örtbasçı, senin hakikati görmemen için bilim yapıyor bunlar. Yani o konuyu tıkamak. Nasıl tıkarız? Nasıl yoldan saptırırız? Nasıl bir saçma sapan hikayeler? E, evrimciler demir oksite batırdıkları orangutan kemiğini üç yüz yıllık insan kafatasına koyup elli sene boyunca bir evrim e, şey yapmadılar mı bize? Propagandası. Sonra bilimsel olarak bunlar ispat olunca ne dediler? Şaka yaptık dediler. Siz ne şakacı şeysiniz böyle? Bilim insanlarına bak. Şaka yapmışlar. Ee, artık bir Türklerin de bir şaka yapması, Rahmani sisteminde bir şaka yapmasının vakti bence geldi. Yeter yani. Buna böyle bilim mi olur şaka yaptık diyen bilim? Sahtekarsınız. Sahtekar. Ve hepsinin örnekleri var yani. Yanlış sonuç bulunabilir. Bugün kazarsın en eski şu bardağı buldum dersin. Bin yıllık. Aa, yarın bir bakarsın on bin yıllık şu bardağı buldum. Demek ki burası on bin yıllıkmış dersin. Bakın bu başka bir şey. Ama sen on bin yıllık bardağı bulup yok bunu şey yapıp bu beş yüz yıllık burası, bu bardak önemli deyip bunu da bakkaldan alırsan saçma sapan neyi örtbas ediyorsun diye sorarım artık yani.
Doğrusu ne o zaman? Ben bunları söylüyorum. Arkasındayım. İlim, bilim, tarih, arkeoloji her tür arkasındayım. Ve bunun yanlışı varsa bunların karşılığıyla gelecek. Öyle şey olur mu deyip gevrek gevrek elinin tersiyle bilim yaptığını zanneden örtbasçı deccal uşaklarından da artık sıkıntı geldi bana. Yani. Hani hakikati söyleyen
Saatin bir oturup karşılık beklemeden bunu anlatan bir bilim insanına rastlarsanız karşı tez ortaya koyan, ben de demiyorum.
İnşallah
Veya seminerleri dışında böyle Hakan Hoca gibi oturup bu saatlere kadar anlatan e, birisi varsa karşı tez, antitez ortaya koyan, tamam dinleyelim diyor.
yaşatmazlar ki.
Hmm.
Varsa da yaşayamaz. Korkar.
Evet.
Bir kere akademik kariyer uçar gider. Ondan sonra ben bu alanda değilim diye böyle konuşabiliyorum ya. Benim alanım değil ki, ben müzisyenim. Arkadaşım ben yanılıyor da olabilirim. Yarın öbür gün rezil rüsva da olurum. Olursam olayım. Hani varsa yanlışım olayım. Ben bunu göze alarak çıkıyorum buraya. Yani ringe çıkıyorum. Muhammed Ali. Yani knockout da edebilir seni. Ama güvendiğimiz bir şey var yani. E ne var? Bilgisi var, belgesi var. Her şeyde söylenmiyor yani.
Evet.
Günün birinde gerekirse e biz de ona göre kozumuzu oynarız. Yani bilgisi var mı? Bunun belgesi var mı? Var arkadaş. Ama hiç gerek yok yani. İlimle bilimle bu çözülecek zaten. Gidin D N A testi yapın. Karbon testi yapın. Ben bütün seminerler bunların karbon testini hangi makineyle yaptılar, hangi üniversitede, hangi profesör, hangi şeyle yayınladı, bunları anlatıyorum. Şimdi sen buna yalanlıyorsan, siz geldiniz o seminere, Bosna piramidi.
Hı. Yani, yani.
E şimdi oradaki bütün bilimsel iddiaları yok bunlar yalan diyorsan, o zaman diyeceksin ki arkadaşım ben bunu aldım. Sen bu otuz bin yıllık diyorsun. Karbon testi yapıldı. Bu adam yalan söylüyor. Ben de aynı sistemi yaptım. üç yüz yıllık çıktı bu. Sahte. Şimdi bunu derse o zaman ona inanırım. Ha, bir daha yapalım. Hadi gelin ortak canlı yayında tartışalım.
Yani şey değil mi? Doğal oluşum.
Bir, bir, ha, doğal oluşum. Doğal mı oluştu? Kaç yılında oluştu? Ama sen şimdi bunun karbon testi var. yedi tane üniversiteye dünyanın en yetkin bilim insanlarına bunların analizleri yapılıyor. İncelemeleri yapılıyor. Uluslararası kongrede yayıl, e, bilgisi paylaşılıyor resmi ortamlarda. Uluslararası kongrede. Sen yalan bunlar ya deyip çıkıyorsun içinden. Sen kimsin arkadaş? Kimin profesörüsün sen? Öbürü de profesör. Niye o profesöre inanmıyorum da sana inanacağım? Niye inandırıyor? E bugüne kadar niye inandık peki? Bu yanlışları nasıl yaptılar?
Bir yalanı kırk kere söylerseniz insan doğru kabul ediyor. Joseph Goebbels, Hitler'in sağ kolunu yalan söyleme propaganda başkanı. Diyor ki ne kadar büyük yalan söylersen, ne kadar üstüne çıkıp bas bas bağırırsan, yani kendinden emin e, görünürsen o kadar iyi. Şimdi o profesörlerin bas bas bağıran her programda böyle bağıra bağıra neden konuştuğunu, ne iddia ettiğini herhalde çıkınca herkesin kulakları çınlar, hatırlar diye düşünüyorum yani. Yani sürekli monşerlerin örneklerini değil de bana karbon testinin örneğini göster. Yani senin bilmem dedenin dedesinden öbürünün cemiyetinin kurucusunun kitabından bana örnek verme. Niye istiyor verme? Çünkü sen Kur'an'a inanmıyorsun. Kur'an'ın delili Kur'an'dan veremezsin bana diyorsun.
Evet.
Ben de diyorum eyvallah kabul ediyorum. Madem inanmıyorsun sen inanma. Ben inanıyorum arkadaş. Ama diyorum ki tamam hodri meydan. Eğer sen bir kitabı içinde yazan şeyle kitabı kanıtlamaya çalışırsan e senin cemiyetinin yazdığı Britishlerle bana gelmeyin artık. Grolierlerle, Britishlerle, Lomonşerlerle bana gelmeyin artık.
Larus.
Ha, Laruslar, Maruslar yani. Neyse yani baktığım zaman artık şunu görüyorum. İnsanlar toplu şekilde devletlerin de bilim insanlarının da işine geldiği zaman bu kitlenin böyle bir deccal kitlesi olduğunu anladı artık.
Hı hı. Evet.
Bunların kötülüğe, şeytanlığa, karanlığa hizmet etti. Artık üst akıl mı dersin, Illuminati mi dersin, şeytanın ta kendisi mi, ne derseniz deyin yani. Çünkü bunların bir sürü şey var ama sonuçta aynı sisteme hizmet ediyorlar. Şimdi baktığınız zaman bu sistemi insanlar artık fark etti. Ve sistem de eyvah maske düşüyor dedi. Sürekli belayı ve kaosu arttırıyor. Yoksa köşeye sıkışacak. Üstüne gelmesin diye sürekli yeni belalar, kaoslar atıyorlar.
Hı hı.
Çünkü bunların uzmanlık alanı bu. Gücü de ele geçirmişler. Sürekli bizi bu şeylerle uğraştırıyorlar. Ama diyorum güneş balçıkla sıvanmaz. Ne yaparlarsa yapsınlar her zaman dominant olan ışıktır. Sen bir tane ışığı, yani bir evi kapkaranlık yapmaya çalışmak, şimdi camekan bir ortam düşün. Ne kadar zor karanlık hale getirmek. Ama kapkaranlık bir odayı bir tane kibrit yakıyorsun.
Hı hı.
Küçücük bir kibrit koskocaman odayı aydınlatıyor. Karanlıktan korkmayın yani. Karanlığın Işığın çok daha e, frekansı düşük bir versiyon olduğunu unutmayın. Bakın, ışıkla karanlığın malzemesi frekans. Aynı malzemeden yapılıyor. Yoğun ve değerli olan yüksek enerji taşıyan ışık. Karanlığın yoğunlaşmış hali ışıktır.
Hı.
Işığın e, sulandırırsan karanlık elde edersin. O yüzden sulanmış olan her zaman çok görünür. Yani bir kilo pamuk bu kadardır, bir kilo demir bu kadardır. Peki hangisi attığın zaman şimdi camı kırıyor?
Demir.
E hani ikisi de bir kiloydu?
Evet. Evet.
Gücü yetmez pamuğun. O da bir kilo ama hem büyük hem de hacmen büyük hem de kilosu aynı. Yine de camı kırmaya gücü yetmez. Güç ışıkta. Bizim D N A'mız ışık saçıyor. Işık e, ruhumuzun ışıkla, D N A'mızın ışıkla harmanlandığı asil kanlar var bu dünyada. Ve Türkiye'de de var yani. Sadece şey olarak bakmayın. Yani bunun derininde binlerce yıl öncesine giden sistemler var Türkiye'de. Bunu kimse es geçmesin.
Karşı taraf bunu biliyor mu hocam?
Biliyor tabii.
Hı.
Biliyor tabii. Ve şöyle bir şey var. Bu sistem de kendi hattına bağlı olduğu için direktman onlara müdahale edemezler. Onların hep e, şeylerini, yani şimdi şöyle düşün. Düşman senin kalene saldıracak. Önce ne yapar? Gidiyor geceden kuyulara zehir döküyor. Yani içen zehirlensin. İşte hasta olsun, ateş çıksın, mikrop kapsın filan. Hani sana zarar veriyor. Niye? Çünkü birden saldırsa tokadı yiyecek. Ama ne oluyor sana? Suyuna bilmem ne atıyor. Orana bilmem ne atıyor. İşte eskiden <laughs> yaparlarmış. E, vebalı şeyleri mancınıkla böyle kalenin içine atıyorlar. Yani mikrop kapsın diye. O bekliyor bir ay. Hepsi mikroptan kırılıyor. Ondan sonra saldırıyor. İşte bu mikrop kültürü. Bayılırlar bunlar. Gücü yetmediği için. Kızılderililere de çiçek virüslü battaniyeleri verdiler ya. Yani nasıl sahtekarlar? Yani çünkü işleri bu. Şeytana tapıyor diyorum bunlar. Yani yalan benzetme falan yapmıyor. Bildiğin şeytana tapıyor ya.
Soykırımın kitabını yazmışlar.
E bu şeytana tapan adam yapmayacak kimse. Sen ben mi yapacağım? Tabii ki her tür e, fitneyi, fesatı bunlardan beklemek e, çok doğal ve zaten de hep bunlardan çıkıyor yani. Biz ne diyoruz bu coğrafyada? Yurtta sulh, cihanda sulh diyoruz. Ama yurdumuza göz dikene de artık yeter şuramıza geldi diyoruz.
Yılan mılan anlamayız diyoruz, değil mi hocam?
Yılan yani karta yani Yılanı sosisli sandviç diye yapar yer bu millet. Yeter ki hakikati görsün.
Cansınız. Hı hı.
Yeter ki bakın hakikati görsün.
Evet.
Hakikati çok geç anlıyor bu memleket. Yani bu ırkın sorunu var. Neden biliyor musunuz? Ben bunu çok düşündüm ya. Biz aptal mıyız dedim.
Tamam.
Yani bu ırk hani
Vallahi hiç bakın hocam, yani şöyle bakın, görüyor musunuz sorular nasıl? Böyle nasıl aktif, bakın gidiyorum gidiyorum o kadar çok ki aktif böyle katılın. Hani göreyim siz de inanın bana. Bakın sonu yok. Sürekli yazıyorlar sürekli. Hem yorum hem cevap hem soru hepsi karışık.
sağ,
Yani daha böyle gidiyor, inanın bitmedi yani.
sağ olsunlar, var olsun.
Nasıl dikkatli dinliyorlar ve izliyorlar. Sağ olsunlar.
Şimdi çok önemli bir şey. Ya dedim ki bu şeytaniler hep üç kağıt yapıyor ama hep sonuçta bunlar karlı çıkıyor bu işten.
Hı hı.
Hep bize zarar veriyorlar, öldürüyorlar, yakıyorlar, yıkıyorlar, bilmem ne yapıyorlar işte. Virüslü battaniyeyi veriyor, virüslü e, Marshall yardımı, süt tozu veriyor, çiçek mikroplu filan. Hep bizi yutturuyorlar, kandırıyorlar. Ya diyor, ya bunlar bizden akıllı mı acaba filan diye düşünmeye başlamıştım ilk böyle araştırırken. Sonra araştıra araştıra şunu gördüm. Hayır, bunlar bizden daha akıllı değil, daha şeytani. Bakın, şeytani olmak akıl anlamına gelmiyor.
Evet.
Biz Mu kıtasından geliyoruz. Biz barışçılız. Biz savaşı bilmiyoruz yani.
Yani aklını neye kullan, neye kullanıyorsun, değil mi?
Gerçekten bilmiyoruz. Şimdi bunlar milyon yıllık saldırgan reptil melezi. Adamın duygusu yok. Bu adam sevmez. Ondan sonra şey yapmaz. Kendi ırkından başka kimseyi düşünmeyen egoist, bencil bir türün melezlenmesi bunlar. Şimdi biz burada sevgi, dostluk, kardeşlik diyoruz. Aynı lafları bize satıyorlar. Git ezoterik cemiyetlere bak. Hepsi sevgi, ışık, dostluk, kardeşlik. Sevgi dediği Baphomet sevgisi. Kardeşlik dediği kendi D N A'sını tanıyandan kardeş. Senden benden kardeş mi bunlar? Sonra işte yardımlaşma, dayanak, ışık dediği Lucifer'in ışığı. İşte anlatabiliyor muyum? Dalga geçiyorlar bizle. İşte bu sembolleri bilmek lazım. Bu semboller hep mitolojilerin içinde geçen semboller. Yani çoğu, birçoğu buradan çıkıyor. O yüzden bu işleri iyi anlamak lazım. Ee, yorumumuzu da doğru yapmak lazım. Yani Allah'ım ilmimi arttır diye ayet var Kur'an'da. Hiç kimse bahsetmez. Neyi hikmetse. Saç telinden, karını dövden bahsederler sabah akşam. Orucu şu bozar, burnu bozar. Ya tamam anladık artık. Aynı şeyi yapmayın. Niye? Kur'an'ı okumakta aceleci olma. Önce Rabbine dua et. Allah'ım ilmimi arttır de diyor. Hiç bunu söyleyen bir kanal gördünüz mü din adamı?
Niye ilmimi arttırmaktan bahsetmiyorsun da abidik gubidik şeylerden bahsediyorsunuz sürekli?
Dönüp dolaşıp, evet.
Ben, ben diyorum Allah'ım ilmimi arttır. Ne yapıyor? İl, çünkü bak çok önemli bir şey söylüyor. Diyor ki Kur'an'ı okurken acele etme diyor. Sen şu kadar bilgiyle okursan anlamazsın diyor. Ters bile tepersin. Önce diyor ilmini arttır.
Mimar.
Sen şu deccaliyetin at gözlüklerini bir çıkart diyor. Ondan sonra oku bak ne olacak diyor. Benim yaptığım şey buydu. Yapmaya çalıştığım şey. yirmi yedi versiyonla bu kadar bilgi edinerek okuduktan sonra inanılmaz şeyler karşıma çıkıyor. E bunu da işte inanç semineri deyip orada anlatıyorum. Çünkü bambaşka yani. Bambaşka kozmik, kutsal, evrensel bilgiler. Ben onları görüyorum. Niye? Çünkü
Gerçekten inanılmaz açılımlar yaptıran bilgiler. İkisine de katıldığım için biliyorum.
evet,
Aa, aa, aa diye bir şaşkının arkası gelmiyor. O da onunla bağlantılı. O bu demekmiş diye.
aynen. Gerçekten bağlantılı. Hepsi birbiriyle bağlantılı.
Hı hı.
Zaten Leonardo da Vinci'nin bir sözü var. Ee, gerçekleri görmek için diyor, bağlantıları çöz ve gerçeklerin nasıl birbirine bağlı olduğunu gör diyor.
Hı.
Yani o yüzden inşallah çorbada tuzumuz olur.
Ne demek hocam? Daha ne yap?
İnşallah yani e, insanları bu konuda meraklandırarak, bakın ikna etmek, kandırmak, yönlendirmek, zorlamak değil. A, okumaya, araştırmaya sevk etmek. Yani bu şeyi kazanma. Ne diyor bu adam ya? Deli midir nedir? Öyle okusun. Okusun da yani gel ne olursan ol yine de gel diyor ya. Oku ne olursa olsun yine de oku. Ne okursan oku. Yani yeter ki okuyun. Ama şunu unutmayın. Onun içinde on tane kitabın sekizini Deccal yazdırdı. Yani Deccaliyet sisteminin, Siyonizmin e, maşası olmayan Sümer tabletlerini yazarsa oradan çıkacak sonuç çok yaşa Enki diye gezersin sokaklarda. Ama Enki'nin şeytan olduğunu bilmiyorsun.
Bilmeden. Evet.
Bilmemek ayıp değil. Şu programdan sonra öğrenmemek ayıp. Yani ben artık Uykusuz Her Gece Ajda Pekkan'ın şarkısını dinleyicilerimize
Ya gerçekten hocam hala su içmediniz. Ya rekora gidiyorsunuz vallahi.
içeriz. Ölmeyiz susuzluktan. Yani şimdi şöyle bir şey. Bu bilgi insanı yoracak bir şey.
Hı hı.
Hakikatleri görmek gerçekten önce bir dibe doğru çekiyor insan. Nasıl yani? Çünkü hep kandırılmışsın. Her şey yalan. Çıkar mı ya? Her konuda kandırıldığını kabul etmek gerçekten zor yani. E ben, Ben de zor oldu. Ben işte müzisyen olarak dört yüz kırk akordunun otuz iki olmasını kendi müzik camiasına kabul ettiremiyorum. Çok zor yani. O yüzden arkeologları da çok iyi anlıyorum. Tarihçileri de çok iyi anlıyorum. Din adamını da anlıyorum. Var işte İstanbul seminerinde siz biliyorsunuz geldiğiniz seminerlerde de sabaha kadar orada yani devlet görevlisi, din adamları, isim vermeyeceğim.
Var.
Sabah dörtlere kadar bizde gör. Ama konuşamıyor ki. Hocam haklısınız, biz bunları söyleyemeyiz diyor. Hemen kafamızı keserler diyor. Canımızdan, işimizden, ekmeğimizden oluruz. Ama işte söylüyorum. Bir bilgi karşısında seni canından edecek bir sistem varsa senin bilgin zaten rahmani bir bilgi demektir. Yani tersi olsaydı kafanı kesmemesi lazımdı.
Doğru.
Verdiği tepkiler o bilgiyi kimin rahatsız ettiğinin göstergesi zaten. Maalesef ülkemizde de bu şey çok yaygın ve Müslüman camiasında çok fazla e, dejenerasyon yaygınlaştı. O yüzden de e, bu tip bilimsel, tarihsel, mitolojik ve her tür lojik gerçekleri görmesi ve kabul etmesi gün geçtikçe zorlaşıyor bu kitlenin.
Konuşulamadığı için, sorgulanamadığı için veya kaynaklar belli noktadan olduğu için, diğerleri izin vermedikleri için.
Ama saçmalıkları konuşuyoruz.
Hı.
altı yaşında gelin verdiler, millet gıgını çıkarmadı. Bunu konuşuyor. Peygamber de yaptı diyor. İftira atıyor. O şöyle yaptı, bu böyle. Saçmalamakta çocuk badelemeyi konuşuyoruz. altı yaşında, dokuz yaşında kızlı erkekli her tür şeyi konuşuyoruz. Bunlar sürekli gündeme geliyor. Saçını kapamayı, türbanı konuşuyoruz. Orucu konuşuyoruz. E bir tek bunlar mı yazıyor yani? Kur'an'da başka bir şey yazmıyor. Karıyı dövmeyi, işte karını dövebilirsin. Öyle bir ayet yok ki. Kelime manası o değil.
Hayır, bir de bütün bunlar o konuşulurken hani dönüp dolaşıp böyle aynı şeyleri konuşurken işte başta söylediğiniz gibi küçük yaşta cinsiyet değiştirme operasyonları bilmem ne aldı yürüyor.
Tam tersi.
E o zaman bir yerde demek ki yetişemediğimiz bir şey var, değil mi?
İşte satanizm de oradan yükleniyor. Yani.
Yani.
Şimdi o çocuklar ne olacak büyüyünce? altı yaşında cinsiyet değiştiren çocuğun siz ne olmasını, nereye su taşımasını bekliyorsunuz? O zavallı karıncacığın.
Evet.
Daha hiçbir şeyin farkında değil. Hiçbir şey. Ve onu koruyacak, kollayacak olan sevgiyle koruyacak, kollayacak anası var, babası var. Yasalar anayı babayı da ekarte ediyor.
Ha, var son videoları Hollanda'dan mı Almanya'dan mı?
Ha?
Evet.
Şimdi anaya babaya sormadan diyor çocuk seçebilir diyor.
Hı hı.
E parası yok, onu da devlet veriyor. Ya devlet ev versin, ekmek versin, eğitim versin kardeşim. Cinsel organ parası vermesin.
Ve senden benden aldığı parayı veriyor. Bana soruyor musun yani? Sözde soruyor. Yok, bunlar tamamen satanik oluşumlar yani. Ve işte böyle sessiz kala kala e bunlar meydanı boş buldukça saçmalıyorlar. Bunlar hep gaza basıyor, hep gaza basıyor. Hiç dur yok bunlarda. Ama ne zaman bunları durduracak, kendileri durmayacak. Biz durduracağız arkadaş. Bunları durduracaksa bizim zihniyetimiz durduracak. Ne saçmalıyorsunuz ya, böyle şey olur mu diyeceksin. Elini vuracaksın. Birçok ülke bunları kabul etmedi. L G B T yasası mesela Putin Rusya'da ben kabul etmiyorum dedi. Avrupa'da birçok ülke bu ne ya dedi, benim çoluğuma çocuğuma sen kimsin dedi. Yok hakmış, özgürlükmüş, böyle şey olur mu dedi, saçma sapan. Sapıklık yani. Sapıklığın adı hak özgürlük oldu.
Tabii kavramlar çok, algı için o kavramlar e, önemli.
Bu kadar.
En büyük.
Yani bize böyle pazarlanıyor. E, arz talep meselesi. Yapmamamız lazım. İşte bunlara kanmayacağız.